Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeniden KPSS'ye hazırlanıyoruz. Konumuz vatandaşlık. Serinin 3. videosu. Vatandaşlıktan kısa notlar çıkardım sizlere. Çok güzel bir video oluyor. Umarım siz de beğenirsiniz. Hadi hiç zaman kaybetmeden geçelim. Fiil ehliyetine sahip olma şartları 3'e ayrılır. Ayırt etme gücüne sahip olma, ergin olma, kısıtlı olmamak. Ayırt etme gücüne sahip olma ne demek? Bir kişinin fiil ve işlemlerinin sebeplerini, neticelerini, etkilerini ayırt edebilme ve bunlara uygun olarak hareket edebilme yeteneğidir arkadaşlar. Ayırt edebilme gücünü etkileyen unsurlar var. Mesela yaş küçüklüğü, akıl hastalığı, akıl zayıflığı, sarhoşluk. Burada bir not geçeyim. Yaş küçüklüğü ayırt etme gücünü etkileyebilecek bir durumdur. Kısıtlılık sebebi değildir. Bunu karıştırmayalım. Geçtim ergin olmaya. Ergin olma, normal erginlik ne? 18 yaşının doldurulmasıyla kazanılır. Doğru mu? Evet. Olağan evlenme erginliği kadın ve erkeklerde 17 yaşın doldurulması ve veli onayı ile verilir. Olağanüstü evlenme erginliğinde ise kadın ve erkeklerde 16 yaşını doldurmaları olağanüstü bir durumun varlığını gerektirir. Şöyle bir notumuz var. Mahkeme kararı ile kazanılan erginlik var. Küçüğün 15 yaşını doldurmuş olması, menfai ve talebi, velisinin izni ve mahkeme kararı olması gereklidir. Buna kazayı rüşt denir. Geçtim kısıtlı olmama. Kısıtlılık kanunda belirtilen sebeplerden birinin varlığı durumunda bir kişinin fiil ehliyetinin mahkeme kararıyla sınırlandırılması veya kaldırılmasıdır. Kişinin kendi rızası dışında kısıtlanma sebepleri ne olabilir? Kötü yönetim, savurganlık, alkol ve uyuşturucu madde bağımlılığı, akıl hastalığı, akıl zayıflığı, bir yıldan fazla hapis cezası ile hüküm giyme olabilir. Kişinin kendi rızası ile kısıtlanabilmesi için yaşlılığı, sakatlığı, deneyimsizliği veya ağır hastalığı olması gerekir. Fiil ehliyetine sahip olma şartları da bunlardır. Geçtim. Fiil ehliyetine göre kişilerin sınıflandırılması. Bu da önemli bir konu. Tam ehliyetliler kimlerdir? Tam ehliyetliler erginler, ayırt etme gücüne sahip insanlar, kısıtlı olmayan kişiler, fiil ehliyetine sahip olanlar, işledikleri haksız fiiller dolayısıyla sorumlulukları vardır tam ehliyetlilerin. Mesela 20 yaşındaki herhangi bir vatandaş tam ehliyetli bir vatandaştır. Geçtim sınırlı ehliyetliler.
Sınırlı ehliyetliler erginler, ayırt etme gücüne sahiptirler, kısıtlı olmayan kişilerdir. Fiil ehliyetine sahiptirler ancak bazı işlemler için yasal danışmanın onayı gerekir. Dava açma, kefil olma, sulh olma gibi işlemler bu işlemlerdir. İşledikleri haksız fiiller dolayısıyla sorumlulukları vardır. Mesela evlilikler. Geçtim sınırlı ehliyetlerden. Sınırlı ehliyetsizler. Sınırlı ehliyetsizler ayırt etme gücüne sahip ergin olmayan kişi ya da ayırt etme gücüne sahip ergin ama kısıtlı olan kişilerdir. Kural olarak fiil ehliyetleri yoktur. Ancak istisnaları vardır. İşledikleri haksız fiiller dolayısıyla sorumlulukları vardır. Örnek verelim. 17 yaşında aklı başında bir kişi, 40 yaşında aklı başında ama kısıtlı bir kişi. Kendi başlarına yapabilecekleri işlemler kişiye sıkı sıkı bağlı haklarla ilgili işlemlerdir. Vasiyetname düzenlemek gibi. Yasal temsilcisinin rızası olsa dahi yapamayacağı işlemler vardır. Bağış, kefalet sözleşmesi ve vakıflar. Yasal temsilcisinin rızasıyla yapabileceği işlemler ise mesela satım sözleşmeleri. Yasal temsilcisinin rızasıyla yapılabilir. Geçtim tam ehliyetsizlere. Tam ehliyetsizler ayırt etme gücü olmayan kişilerdir. Ergin olup olmamaları önem arz etmez. Fiil ehliyetleri yoktur. Kural olarak işledikleri haksız fiiller dolayısıyla sorumlulukları yoktur. Örneğin 3 yaşındaki bir çocuk 40 yaşında akıl hastası olan kişi gibi. Geçtim. Evet, kişiliğin sona ermesi. Bu da genelde KPSS'de çıkan konulardan birisidir. Kişiliğin sona ermesi 4 şekilde olur. Ölüm, ölüm karinesi, birlikte ölüm karinesi ve gayiplik. Hadi bunları açalım. Geçtim şöyle kağıdımla. Kişiliğin sona ermesi, ölüm. Ölüm ile gerçek kişilik sona erer arkadaşlar. Ölümün meydana geldiği andan itibaren 10 gün içinde nüfus memuruna bildirilmesi gerekir. Ölüm ile birlikte evlilik varsa kendiliğinden sona erer. Geçtim. Ölüm karinesi. Ölüm karinesi ölümüne kesin gözle bakılacak bir halde kaybolan veya cesedi bulunamayan kişi ölmüş sayılır. Örneğin bir yolcu uçağı okyanusun ortasına düştükten sonra yolculardan haber alınamıyor, cesetlerine de ulaşamıyorsa o kişiler hakkında ölüm karinesi uygulanır. Çünkü kurtarılmalarına olanak verilmemiştir. Çünkü bulunamıyor. Cesedi de bulunamıyor. O zaman bu insanların öldüğü varsayılır. Geldim birlikte ölüm karinesine.
Birlikte ölüm karinesi birden fazla kişiden hangisinin önce veya sonra öldüğü ispat edilemezse hepsi birlikte ölmüş sayılır. Bu kişiler birbirinin mirasçısı olamaz aynı zamanda. Mesela ölüm karine, not diyelim. Ölüm karinesi ve birlikte ölüm karinesi adi karinedir. Yani aksi her türlü delille ispatlanabilir. Mesela cesedi bulunabilir. Geçtim. Gayiplik. Gayiplik, bir kimsenin gayipliğine iki halde karar verilir. Bir, ölümüne olası gözle bakılacak bir tehlike içinde kaybolma durumunda kaybolmasından itibaren bir yıl geçtikten sonra ilgililerin talebi üzerine mahkemece gayipliğine karar verilir. 2. Uzun zamandan beri haber alınamama durumunda bir kimse hakkında son haber tarihinden itibaren 5 yıl geçtikten sonra ilgililerin talebi üzerine mahkemece gayiplik kararı verilir. Evet, kişiliğin sona ermesini de bitirdik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar, kolay gelsin.